Fakat bu yüce millet bütün zorluklara rağmen yüreğindeki vatan sevgisiyle kendi canını hiçe sayarak vatanın bir karış toprağından vazgeçmeyeceğini ve düşmanlar tarafından parçalanmasına izin vermeyeceğini göstermiştir. Bizlere emanet edilen bu cennet vatanı canımız pahasına korumaya ve aziz şehitlerimizin hatıralarını ebediyete değin yaşatmaya devam edeceğiz. Büyük bir imanın, muazzam bir azmin ve sarsılmaz bir kararlılığın timsali olan bu zaferin yüz yedinci yıl dönümünü kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal eden tüm gazilerimizi ve şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.
Sayın Hayrettin Çoban tarafından Kur'an-ı Kerim tilaveti olacak. Ardından İl
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. أحياء ولكن لا تشعرون. والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. قالوا إنا لله.
منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختمات القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. يا أكرم الأكرمين ve ya Erhamer Rahimin. Ey alemlerin Rabbi, merhametlilerin en merhametli ölümü hangimiz güzel davranışlarda bulunacağız diye ikram eden vatanımızı